Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İçimizde en ufak bir şüphe bulundurmayarak şuna inanıyoruz ki Allah tarafından insanlığa gönderilen son mükemmel din olan İslam, bütün insanlar için en ideal, en huzurlu hayat tarzını sunan bir din olarak çocuklarımızı da küçük yaşlardan itibaren ibadetleri ve özellikle de namaz ibadetine alıştırmamız gerektiğini emir ve tavsiye eder. Rabbimiz Taha suresinin 132. ayetinde şöyle buyurur. Ey Muhammed! Ailene namaz kılmalarını emret. Kendin de onda devamlı ol. Biz senden rızık istemiyoruz. Sana rızık veren biziz. Sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınandır. Ayette de görüldüğü gibi mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim çocuklara namaz ibadetinin sevdirilmesi ve öğretilmesi için anne babalara çok önemli görevlerin düştüğünü göstermektedir. Çocuk bir ailenin bereketidir. Çocuk Allah'ın bizlere verdiği en büyük mucizelerden biridir. O yüzden anne ve baba olmanın ne kadar önemli olduğunu çocuklara bakınca daha iyi anlıyoruz. Her birey kendi çocuklarını çok sever. Peygamberimiz de çocukları çok severdi. Peygamberimiz aynı zamanda çocuklarıyla birlikte cemaate gider, namaz kılardı. Namazın ne kadar önemli olduğunu bilen pek çok insan var. Fakat bazıları namazdan uzak durmaya çalışıyor. Yetişkinler bazen bahane bulurken biraz sonra göreceğiniz bu videolarda ise çocuklar yetişkinliklere daha çok örnek oluyor. İlk videomuzda henüz çok küçük yaşta olmasına rağmen küçük bir kızın namaz kıldığını görüyorsunuz. Milyonlarca insanı duygulandıran bu video milyonlarca insana çok güzel örnek olmaktadır. İşte o anlar. Yine bu videoda küçük bir çocuğun namaz kılma isteğini görüyorsunuz. Henüz küçük olmasına rağmen müthiş bir zekaya sahip olan bu çocuk yetişkinler gibi namaz kılmaya çalışıyor. İşte o anların bir kısmı. Kur'an-ı Kerim okumak veya dinlemek stres, akıl sağlığı ve hafıza ile birlikte genel sağlığa önemli faydalar sağlamaktadır. Din eğitimi de daha küçükken başlar. Bebeklerin Kur'an-ı Kerim'i duydukları anda verdikleri tepkiler ise inanılmaz oluyor. Bazı aileler bebeklerine bazen Kur'an-ı Kerim dinletebiliyor. İşte bazıları. Bu videoda ise Kur'an-ı Kerim dinleyen bebeğin yaşadığı duygu değişimini görebilirsiniz. Yine ağlayan başka bir bebek videosu ile devam ediyoruz. Bu videoda görebileceğiniz gibi oldukça mutsuz olan bebek bir müddet sonra sakinleşmeye başlıyor. Çünkü kulağının yanında ailesi ezan açmıştı. İşte o mucize dolu anlar. Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman görüyoruz ki birçok peygamber Allah'tan çocuk nimetine sahip olabilmeyi istemiştir. Mesela Hazreti Zekeriya aleyhisselam Allahu Teala'ya şöyle niyaz etmiştir. Rabbim doğrusu ben arkamdan iş başına geçecek olan yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Tarafından bir veli oğul ver. 2. Orada Zekeriya Rabbine dua etti. Rabbim bana tarafından hayırlı bir nesil bağışla. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin dedi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarla ilişkisinin merkezinde namaz ibadeti vardır. Efendimiz namazı çocuklara sevdirmek ve öğretmek için çeşitli yöntemler uygulamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen evde çocuklara abdest aldırıp onlara namaz kıldırmış, çoğu zaman da çocukları camiye götürerek onlara cemaatle namaz kıldırmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu yaklaşımına maruz kalan çocuklar bundan çok memnuniyet duymuşlardır. Çocuk ana baba elinde bir emanettir. Çocukların temiz kalpleri kıymetli bir cevher olup mum gibi her şekli alabilir. Küçük iken hiçbir şekle girmemiştir. Temiz bir toprak gibidir. Temiz toprağa hangi tohum ekilirse onun mahsulü alınır. Onun için ağaç yaşken eğilir demişlerdir. Bunun gibi çocuk da neye meylettirilirse oraya yönelir. Eğer hayrı adet eder öğrenirse hayır üzerine büyür. Çocuklara iman, Kur'an ve Allahu Teala'nın emirleri öğretilir ve yapmaya alıştırılırsa din ve dünya saadetine ererler. Bu saadete ana baba ve hocaları da ortak olur. Eğer bunlar öğretilmez ve alıştırılmaz ise bedbaht olurlar. Yapacakları her kötülüğün günahı ana baba ve hocasına da verilir. Müslüman emri altında bulunanlardan mesuldür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Çoban sürüsünü koruduğu gibi siz de evinizde ve emriniz altında olanları cehennemden korumalısınız. Onlara Müslümanlığı öğretmezseniz mesul olursunuz. Müslim. Kendinin yapması haram olan şeyi çocuğa yaptıran kimse haram işlemiş olur. Çocuklarına içki içiren, kumara alıştıran, müstehcen neşriyatı okumasına sebep olan, yalancılık, hırsızlık gibi kötü huylara alıştıran, kıbleye karşı ayak uzatmasına sebep olan kimse günah işlemiş olur. Dinimizin temeli imanı, farzları ve haramları öğrenmek ve öğretmektir. Allahu Teala peygamberleri bunun için göndermiştir. Gençlere bunlar öğretilmediği zaman İslamiyet yıkılır, yok olur. Allahu Teala Müslümanlara emri maruf yapmayı emrediyor. Yani benim emirlerimi bildiriniz, öğretiniz buyuruyor. Neyi münker yapmayı da emrederek yasak ettiğini bildirdiği haramların yapılmasına razı olmamızı istiyor. Kur'an-ı Kerim'de nefislerimizi ve aile efradımızı yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden korumamız emredilmektedir. 50-100 senelik kısa bir hayat için evladımızı dünya felaketlerinden korumaya çalıştığımız gibi ebedi felakete düçar olmaması için ahiretini de korumamız lazımdır. Bir babanın evladını cehennem ateşinden koruması dünya ateşinden korumasından daha mühimdir. Cehennem ateşinden korumak da imanı ve farzları ve haramları öğretmekle ve ibadete alıştırmakla ve kötü arkadaşlardan ve zararlı neşriyattan korumak da olur. Bütün fenalıkların başı kötü arkadaştır. Kötü arkadaşları onun küstah, yalancı, hırsız ve saygısız olmasına sebep olabilir. Senelerce de bu kötü huylardan kurtulamaz. Ne zaman çocukta iyi bir hareket görülürse onu takdir etmeli, mükafatlandırmalıdır. İnsanların yanında bazen onu övmelidir. Amcası benim çocuğum böyle yaptı diyerek iyiye teşvik etmelidir. Bir kabahat işler veya kötü bir söz söylerse birkaç defa görmezden gelmeli. Onu yapma dememeli, azarlamamalıdır. Sık sık azarlanan çocuk cesaretlenir, gizli yaptıklarını açıktan yapmaya başlar. Yaptığı kötü işlerin zararı kendisine tatlı dille anlatılmalı, ikaz edilmelidir. Yapılan iş dine aykırı ise işin zararı, fenalığı ve neticesi anlatılarak o kötü işe mani olmalıdır. Baba, baba olduğunu, büyük olduğunu hissettirmelidir.
Anne çocuğu babasıyla korkutmalıdır. Her gün bir müddet oynamasına izin vermelidir ki çocuk sıkılmasın. Sıkılmak ve üzülmekten kötü huy hasıl olur ve kalbi körleşir. Hiç kimseden para istemesine müsaade etmemeli. Fazla konuşmamasını, büyüklere saygıyı öğretmelidir. İyi insanların güzel hallerini anlatıp onlar gibi olmaya, kötü insanların kötülüklerini anlatıp onlar gibi olmamaya dikkat etmesi öğretilmelidir.